Arkadaşlar bugün birlikte şöyle size sorular soracağız sadece. Abone neden olmuyorsunuz? Yorumlara yazarsınız inşallah. Neden beğenmiyorsunuz? Bunları da yorumlara yazın.
Bakın arkadaşlar, yorumlara şu an e, telefonunuzun e, şarjı kaç kaldığını yazın.
Evet, çok...
Toplayacağız onları.
Sonra size yorumlara yazacağız. Arkadaşlar burada bir tane serçe var. Çok tatlı değil mi?
Anam tik tik diyor.
Bilmiyorum. Bıcı bıcı konuşursun. Eşlik dersin.
Bu ne kadar güzel.
Ve bir tane daha sorumuz var. Bizi çok mu seviyorsunuz? Arkadaşlar bu
Yorumlara yazın.
bu videolarda olacak, story'de olabilir ama bu benim bildiğim güzel olacaklar. Bıcı bıcı güzel. Anne baksana bana, uzuyor muyuz? Her gece arkadaşlar biz ne kadar benziyoruz? Yorumlara yazar mısınız? Ve nasıl videolar gelmesini isterseniz söyleyin, biz onları yapacağız.
Evet, yorumlara yazın.
Tatil vlog gelemez de. Mesela köy vlog gelebilir.
Aa, evet.
Bıcı bıcı gülersin, kuşlara eşlik edersin. Ve burada bıcı bıcı edersin var. Arkadaşlar görüşürüz bir dahaki videoda.
Bye bye.